Baş başa mı nişan yapsak burada, böyle daha güzel olmaz mı?
Senin çocukluğunun geçtiği evde yapacağız.
Atike Hanım'ı kaybettik.
Üst kata baktınız mı?
Nişan yapmaya uygun bir ailem yok. Alıp başımı gitseydim de içki masalarına meze mi olsaydım?
Bu hafta vizyona giren filmlerden sizin için seçtiklerimize yakından bakalım. Cenazemize hoş geldiniz.
Ne oldu?
Ne olmuş?
Ölmüş.
Cenazemiz var. Hoş geldiniz.
Neslihan Yeşilyurt'un yönetmenliğini üstlendiği film, nişan günlerinde kendilerini akla gelmeyecek olayların içinde bulan bir çiftin hikayesini konu ediniyor.
Sen benim klarneti soktun mu ağzına abi?
Sokarım. Sokmayın. Beymişim.
Hadi soksana.
Ayıp be! Cenazemiz var be!
Two objects cannot occupy the same point in space at the same moment in time. The corner races at you. You have perhaps a crisis of identity. Am I a sportsman? Or a competitor? If you get into one of my cars,
Ferrari.
you get in the wind. Slow.
Film, ünlü spor araba markasının ve onun kurucusu Enzo Ferrari'nin hikayesini 1957 yazında İtalya'da düzenlenen ve bir felaketle sonuçlanan Mille Miglia yarışı üzerinden anlatıyor.
It's our deadly passion. Our terrible joy.
I wondered when you'd be back.
How can I stay away?
You were supposed to save him. You promised me he wouldn't die.
The father deluded himself! Two objects cannot occupy the same point in space at the same moment in time.
Enzo. Go beat the hell out of them.
4 years ago, I was basically unemployed. A wanderer with no home. But now, I'm a husband and a father. And I wouldn't have it any other way.
Aquaman ve Kayıp Krallık.
I don't know how you did it, Pops.
My job was a little less stressful than yours.
Aquaman ve Kayıp Krallık, dünyayı geri dönüşü olmayan bir yıkımdan kurtarabilmek için anlaşmazlıklarını bir kenara bırakıp güçlerini birleştirmek zorunda kalan Aquaman ve Orman hikayesini konu ediniyor.
But that doesn't mean they all like me.
I'm gonna kill Aquaman and destroy everything he holds dear.
If you lead, the Seven Kingdoms will follow.
Muhterem Bey! Kaç! Kaç! Geliyor! La kim geliyor? Ben kurtum!
Sağ Salim 3, Ölü ya da Diri. Film hayatına birini almaya hazırlanan Salim'in bu süreçte yaşadığı maceraları konu ediniyor.
Benim Salim. Aynı sen. Aynı ben. Hem de Sivaslı. Bize bulaşan herkes ölür. <laughs>
O zaman ben de sizi karı koca ilan ediyorum.
Senin için aşkım. Lan.
Well, this is a catastrophe. Henry the Beaver has blanketed the jungle with a super dangerous pink substance. It explodes when coming into contact with water. And it's the rainy season in 1 month. The jungle could be stripped naked.
Orman Çetesi Dünya Turu.
It's not my fault I don't have any hair, bro.
Orman Çetesi Dünya Turu büyük bir tehlikeyle karşı karşıya olan ormanı korumak için harekete geçen Orman Çetesi'nin maceralarını konu ediniyor.
I'm thirsty.
We don't know what's in that water.
You can't drink a single drop. Miguel is very thirsty.
Aralık ayının 4. vizyon haftasında bu filmler sinemalarda sizleri bekliyor. Gelecek haftanın vizyonunda görüşmek dileğiyle.
Panda!
More bananas.
There you go. Frozen bananas. Best I can do for now. Hey, you guys! Stop the yelling! Oh, yeah.
Stop the yelling.